Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Şu anda karşınızda M S I'nin kablosuz olduğunu iddia ettiği Project Zero adındaki sistemi bulunuyor. Ama bu sistemin temelde kablosuz hale gelmesine olanak tanıyan şey M S I'nin bu sistemde kullanmış olduğu B altı yüz elli chipsetli B altı yüz elli M Project Z adındaki anakart arkadaşlar. Bu anakarta baktığımız zaman anakartın kablo bağlantıları anakartın arkasında. Yani şu anda siz de görüyorsunuz yirmi dört pinli kablo bağlantısı, işlemci güç kablo bağlantıları, fanların kablo bağlantıları, R G B kablo bağlantıları, hatta şuradan birazcık daha kopya çekeyim. U S B bağlantıları, SATA kablo bağlantıları, yani aklınıza ne geliyorsa M S I buradaki kablo bağlantılarını anakartın arkasına yerleştirmiş. Tabii ki de bu anakartın arkasına bunu yerleştirirken de buradaki bağlantı portları kasaya çarpmaması için de burada özel bir kasa kullanmak gerekiyor. Ve yine M S I bu sistem içerisinde bu anakartı özel olarak üretmiş olduğu M S I Mac Pano yüz P Z adındaki kasa modeli arkadaşlar bu sistemde kullanılmış. Ama sistemi kablosuz hale getirmek için böyle bir konsept seçer miyim? Çok fazla gerek var mı? Bu yorumu size bırakıyorum. Yorumlarda bunu mutlaka konuşalım ama yenilik anlamında bir, bir şeylerin değişmesi tarafında böyle anakartlar, böyle kasaların gelmesi bence güzel bir konu. Ve tüm bunu eşlik eden de beyaz bir sistem görüntüsünün olması çok güzel. Çünkü ben beyaz sistemleri çok seviyorum. Bilenler biliyor zaten. Yani burada kablosuz beyaz bir sisteme an beyan bakıyorsunuz arkadaşlar. Peki anakartın tek olayı bu mu? Bakın bu anakartta on artı iki toplamda on iki tane güç beslemesi bulunuyor ve bu ne anlama geliyor? Sistem içerisinde bu platformun en güçlü işlemcilerini kullanabilirsiniz anlamına geliyor ki zaten sistemde Ryzen dokuz yedi bin dokuz yüz X işlemci bulunuyor. RAM tarafında burada D D R beş yedi bin altı yüz megahertz'e kadar bellek frekanslarını bu anakart destekleyebiliyor. Toplamda iki yüz elli altı gigabayt kapasiteye çıkabiliyorsunuz. Bence sistemi tamamlamak adına yeterli olacağını düşündüğü bir RAM kullanmış. on altı on altı toplamda otuz iki gigabaytlık Kingston'ın RAM'leri bulunuyor. Bunlar beyaz R G B'li RAM'ler ve buradaki R G B'ler de M S I'nin kendi yazılımıyla M S I Center üzerinden kontrol edilebiliyor. RAM'ler beş bin altı yüz megahertz, C L kırk aslında standart RAM'ler ama sistemde otuz iki gigabaytlık ve görüntü anlamında da bir bütünlük sağlıyor. Uyumlu olmuş. Ve anakartta böyle bir beyaz sistemde olmazsa olmaz. Bakın MOSFET'lerdeki soğutucuları görüyorsunuz. Ayrıca yine burada M iki S S D portundaki soğutucuları görüyorsunuz. M S I anakartın her yerini beyaz soğutucularla kaplamış ve sistem içerisinde güzel bir bütünlük sağlıyor. Burada bu silver görünüme M S I Gaming X Slim White Edition R T X dört bin yetmiş Ti Super ekran kartının backplate'i de eşlik ediyor. Backplate tarafı da bu ekran kartında arkadaşlar silver bir gümüş görünümüne sahip. Ekran kartına baktığımız zaman da üç tane fanla soğutuluyor. Zaten bilenler biliyor. Gaming X serisi M S I'nin üst segmentlerinden bir tanesi. Yapmış olduğum oyun testlerinde yanılmıyorsam yetmiş dereceyi hiç görmedim. altmış, altmış, yani altmış sekizde olduğunu hatırlamıyorum. altmış iki, altmış üç falan diyebilirim.
I know that you want to, and I got it for you. I know that you want to, and I got it for you.
Şimdi dört bin yetmiş Ti Süper ekran kartını bilmeyen var mı bilmiyorum. iki K çözünürlükte en yüksek grafiklerdeki yapmış olduğum testlerin tamamını iki K en yüksek grafiklerde yaptım. Sen de zaten şu anda oyun performansını görebiliyorsun. Ve özellikle bu ekran kartı dört bin yetmiş Ti'ye oranla on altı gigabaytlık bir bellekle gelmesi dört bin yetmiş Ti Süper ekran kartının en büyük avantajı. Çünkü burada çok güçlü bir G P U bulunuyor ve bu G P U'nun da böyle güzel bir bellekle taçlandırılması önemli arkadaşlar. Ve bu serinin en güzel taraflarından bir tanesi de Ray Tracing performansının oldukça yüksek olması. Yani Ray Tracing destekleyen oyunlarda bu ekran kartı yüksek performansı sağlayabiliyor. Kaldı ki zaten D L S S üç, üç nokta beş, üç nokta yedi hatta buna ek olarak da Frame Generation destekleyen modellerden bir tanesi. Burada Nvidia kanadında Frame Generation önemli. Çünkü Frame Generation'ı arkadaşlar D L S S üç ile bunu birleştirdiğiniz anda, yani oyunlarda Frame Generation açtığınız anda sen de şu anda görüyorsun. Gerçekten de bu kadar yüksek performans artışı elde edebiliyorsun. Yani D L S S üç, üç nokta beş, üç nokta yedi bunlar güzel. Ama bir de Nvidia'nın bunlara sunmuş olduğu Frame Generation desteğiyle birlikte oyunlardaki performansı bu ekran kartının uçuyor. Kaldı ki iki K en yüksek grafiklerde Ray Tracing'i açsanız bile bu sayede yüz F P S'in üstünü görebiliyorsun. Kaldı ki bu sistemde zaten M S I'nin iki K çözünürlükte yüz yetmiş hertzlik beyaz bir monitörünü kullandım. İşte böyle bir monitör kullandığınız zaman iki K'da en yüksek grafiklerde yüz F P S'in üstünü almak bu tarz monitörlerin hakkını vermek anlamına geliyor. İşte bu ekran kartı da bunun hakkını sağlayabiliyor. Pardon, bu monitör bu sistemin hakkını sağlayabiliyor. M S I CoreLiquid E üç yüz altmış W ismindeki sıvı soğutmayı sistemde kullanmışlar. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam oyunlarda seksen dereceyi görmüş olabilir. Ama peki bu normal bir durum mu? Vallahi yedi bin dokuz yüz X işlemci ısınan bir işlemci, yüksek tüketime çıkan bir işlemci. Şimdi bu anakartta sevmediğim bir noktaya gelmek istiyorum. Daha doğrusu B altı yüz elli chipsetli anakartlardaki sıkıntılardan bir tanesi. RAM'ler D D R beş destekliyor. Devasa işlemcileri takabiliyorsun. Mükemmel bir soğutma sistemi. Her şey çok güzel gidiyor. Ama ekran kart tarafında tamam R T X dört bin doksan bile kullansan tam performansını alabileceksin. Lakin bu sistemde P C I Express beş sıfır desteği bulunmuyor. Kullanılan Power Supply'da bile bu destek var ama B altı yüz elli chipsetli anakartlarda bu anakartta P C I Express dört sıfır desteği var. Hem ekran kartı yuvası için hem de M iki S S D yuvası için. Ekran kartı yuvası için bir sorun değil. Şu anlık bir sorun değil. Çünkü R T X dört bin doksan bile hatta ve hatta muhtemelen tahmin ediyorum, net konuşamam ama R T X beş bin doksan bile taksanız P C I Express dört nokta sıfır X on altı hattı bunun için yeterli olacaktır. Ama M iki S S D'lerde ben direkt performans farkını görebiliyorum. Çünkü P C I Express dört nokta sıfır destekli M iki S S D'ler yedi yedi buçuk gigabayt bir okuma yazma sağlayabilirken P C I Express beş nokta sıfır destekli M iki S S D'lerim bulunuyor benim ve çok rahat oyunlarda, pardon, çok rahat testlerde on iki gigabayt, on üç gigabayt gibi değerleri görebiliyorum. Konuşmaya gerek yok. Böyle bir sistem alıyorsam Wi-Fi desteğim olması gerekiyor. Ama benim üzüldüğüm bir nokta, Wi-Fi yedi teknolojisi bulunmuyor. Wi-Fi altı E var, yeterli, okey, ama Wi-Fi yedi neden olmasın? Çünkü M S I'nin Wi-Fi yedi destekleyen anakartları var biliyoruz. Hem de bayağıdır var. Ve tabii ki de Bluetooth tarafında da beş nokta üçü destekleyebiliyor. Anakart tarafında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Anakartın arkadaki kablo bağlantı portları direkt bu kasaya uyumlu yapılmış. Burada açıklıklar bulunuyor ama burada güzel bir konu. M S I bunu sadece kendisi yapmakla kalmamış. Notlarımı aldım. M S I'nin Project Zero anakart serisine uyumlu farklı farklı markalarda kasa modeli yaptırmış arkadaşlar. Mesela Corsair tarafında, Inwin tarafında, Lian Li markasında, Thermaltake markasında bir de Sama isimli bir kasa modeli var. İşte bu markalar Project Zero serisine uyumlu kasa modelleri üretmişler. Yani sen bu anakartı aldığın zaman ulan sadece ben bu anakartta bu kasayı mı kullanabilirim diye düşünme. M S I'nin bir listesi bulunuyor ve bu listedeki kasa modelleri bu anakartı destekliyor. Bunun için uğraşır mısın? Vallahi bilmiyorum. Yorumlarda <laughs> konuşalım. Lan yorumlarda amma konuştuk. Çenemiz ağrıdı. Kasanın güzel bir tarafı arkadaşlar. Arkada bir tane hub bulunuyor. Yani çoklayıcı, kontrolcü bulunuyor. Bu kontrolcü üzerinden fanların hepsini bir kontrolcüye bağlıyorsun. Yine fanların aydınlatmasını, R G B aydınlatmasını bu kontrolcüye bağlıyorsun. Bu sayede istersen anakartın yazılımı üzerinden, M S I Center üzerinden bunu kontrol edebiliyorsun veya buradaki buton sayesinden bunu kontrol edebiliyorsun. Yine buradaki butonların yanında arkadaşlar bir tane tip C yuvası, bir tane tip A yuvasını görebiliyorsunuz. Yine burada da hemen elimizin altında, masaya koyduğumuz anda elimizin altında bir U S B port bölümü, düğme bölümlerinin bulunması güzel özellik. Kasanın yanında dört tane beyaz fan geliyor ve bunlar dışarıya tahliye, yani egzoz fanı olarak M S I bunu konumlandırmış. Bunların tasarımını ben yapmadım. Bunları ben bu şekilde koymadım. M S I'nin gönderdiği şekilde ben incelemeyi yapıyorum. Yani burada sıvı soğutmanın üç tane fanı. Arkada bir tane egzoz fanı. Buradaki üç tane egzoz fanla birlikte toplamda altı tane fan içerideki sıcak havayı dışarıya tahliye ediyor. Ve bunun sonucunda işte bu görmüş olduğunuz soğutma performansını elde edebiliyorsunuz ki ekran kartının değerlerini ben çok beğendim. Zaten Gaming X serisinin de iyi bir soğutmaya sahip olduğunu biliyoruz. Ama bu kasanın şöyle bir olayı var. Bak görüyorsun, her yeri cam. üç yüz yetmiş derecelik bir panoramik tasarımla geliyor arkadaşlar. Buradaki camları yani buradan komple, şimdi çıkartmayayım da buradan bunları böyle komple çıkartabiliyorsunuz. Yine bu tarafa üst kısma üç yüz altmış milimetrelik bir sıvı soğutma yerleştirebiliyorsunuz. Şuraya bir tane fan yuvası konulabilir. Bak şu kısma, veya buraya isterseniz de custom sıvı soğutma için alan yapmışlar. Ben custom sıvı soğutmaları sevmiyorum. Neden? Ekran kartının, işlemcinin, anakartın tasarımını Çok fazla boru olduğu için RAM'lerin tasarımını falan kapatıyor. Çok gizliyor. Onun için ben custom sıvı soğutmaları hiç sevmiyorum. Ha, yapana da saygım var. Bir şey diyemem ben. Ben ona karışamam. Onun için ben bu kasayı alacaksam buraya muhtemelen bir tane figür koyarım. Ama genel haline baktığımız zaman güzel bir kasa modeli. Bunun hakkını vermek gerekiyor. Dışarıdan gözükmemesine rağmen sistem içerisindeki bütünlüğü korumuşlar ve M S I beyaz bir power supply kullanmış. A sekiz yüz elli G L P C I Express beş sıfır Power Supply. Bu power supply sekiz yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikasına sahip ve tek kanaldan on iki voltluk tek kanaldan sekiz yüz kırk altı wattı sağlayabilen güçlü bir power supply. P C I Express beş sıfır destekli, yani A T X üç sıfır desteğini sağlayabiliyor. Bu da ne anlama geliyor? Tek bir tane ekran kartı kablosu on altı pinlik yeni nesil bir kablo üzerinden ekran kartına ekran kartı ihtiyaç duyuyorsa altı yüz wattlık güç sağlayabiliyor. Yani böyle üç tane kablo takmak yerine, iki tane kablo takmak yerine bir tane kablo üzerinden, hatta bazı power supply'larda dört tane kablo takmak yerine altı yüz watt tek bir kablo üzerinden bu power supply işte altı yüz watt güç sağlayabiliyor. Bu da bence güzel özellik. Yani güncel bir sistemde bunların olması gerekiyor. Sonuca baktığımız zaman hayalleri süsleyen bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Yani biz burada birazcık şımarıklık yapıyoruz. Ya bunu alır mısınız? Böyle bir sistem alır mısınız? Ya param varsa her şeyi alırsın, o problem değil. Valla şahsen böyle farklı bir anakart görmek, hani kabloların arkada bulunması, dışarıdan o kablo, bu kablo, şu kablonun gözükmemesi sistemde güzel bir görüntü oluşturuyor. Kabloların arkada gözükmeyen tarafta montajlanması çok mantıklı. Hani fiyattan bağımsız düşün. İster miyiz bunu? Yorumlarda konuşalım.